Bazen özellikle sabahları artan elde hareket bozuklukları oluşabiliyor. Parmaklar kilitlenip açılmakta zorlanabiliyorlar. Özellikle kirişlerimiz bir makara sistemi gibi diye düşünün. Bir makaranın üzerinde ipin düğümlü kısmı bazen o makaraya takılıyormuş gibi düşünmek lazım. Eğer bu oluyorsa sabahları özellikle ağrılı kilitlenmeler karşımıza geliyor. Şeker hastalarında bu yine çok daha fazla. Şeker hastalarının buna çok dikkat etmesi lazım. Eğer bu oluşursa daha demin de bahsettiğim makara sisteminin biraz genişletilmesi gerekiyor. Eğer bu sıkıntılar çok küçük lokal bir müdahaleyle geçebiliyor. Bazen de baş parmağın kökünde bazen sinir sıkışmaları oluyor. Bu yine şeker hastalarında bazen gebelikten sonra özellikle baş parmağın yukarı kaldırılması sonrası çok fazla ağrılara neden olabiliyor. Özellikle bir şeyler sıkma işi çok yapan ev kadınlarında çok gözüküyor. Yine oradaki tendonların etrafındaki kılıfın gevşetilmesi bizim çoğu hareketlerimizin sağlanması konusunda bize çok faydalı oluyor.